Evet arkadaşlar, şimdi sizinle Stick War Legacy oynayacağız. Burada hilelisi bu. Insane. Evet. Hiçbir şey vermedi. Şimdi pinti. Evet, böyle bir şeyse kolay yani. Böyle Stone yat miyat gelmeyecek değil mi? Ben bu gelmesin diyorum. Oyun oyun getiriyor. Ne yapalım? Özellik kullanalım. Kayı yapalım mı lan aslında? Bunlara karşı kayı güzel gider bence. Kayı bir tane çağıralım. Evet. Bir tane Kayçu çağıracağım. Kayçu çağırmamın sebebini sormayın. Canım istedi. Kayçu. Tamam. Neyse. Çok uzatmaya. Hayır. Bir tanesine değmesin. Dedim bir tanesine değerse vallahi bunlar güzel gelir ha. Alo siz niye o kadar geridesiniz oğlum ya? Harbi ya. Bunlar niye o kadar geri gidiyor? Mesela şurada. Şurada dursalar daha iyi olmaz mı? Yani şurada dursalar çok daha iyi olur bence. Kayışı. Hayır. Ananı. Yanlışlıkla gittik adamlardan vurduk. Gelin lan gelin, acil gelin. Neyse kaydı adam çağırdı zaten. Vallahi bunlar bizim ağzımıza tükürecek gibi. Dalın lan, hadi hadi siz kavga edin orada, ben izliyorum. Oğlum ya biz de dalalım lan. Allah belanı versin, kayıcıyı bana ver ya. Şu büyünün kafasına ateş edeceğim. Oğlum ben niye gidiyor kayıcı bırakıyorum? Ulan bak çok artistleşme. Diyeyim sana ha. Kayı. Bak. Bak bak. Bana gelenlere bak. Allah'ını seversen. Körüm sanki. Ananı. Bunlar bana geliyor. Lan oğlum bir dur lan, bir bana gelsin. Beceremiyorum biraz ama olsun. Hop hop hayırdır, kaça karşı kaç geliyorsunuz lan siz? Ona karşı bir gel, üçe karşı bir geliyorsunuz lan adama. Ayıp değil mi? Tamam şimdi biz de geleceğiz. Oğlum bir dakika lan. Heal heal heal. Acil kayıya. Oğlum kayı gidecek lan. Ha tam gitmedi. Şu zombileri bir aradan kaldırsaydık aslında güzel olacaktı. Heh şimdi kaldırırız biz bunları aradan. Dur lan bir tane daha heal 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 heal. Evet. Şimdi tamam daha heal basamayacağız. Oğlum heh, şimdi sıçtırmadık mı ağzınıza? Lan oğlum kayı hayır. Arkana dönme mal oğlum mal. Lan bütün canını zombi indirdi ya. Neyse yani aha hepsini yaptık. Ben orada salak salak vurmasaydım şu an belki de yine ordumuz birikiyordu. Hadi hadi tamam. Şöyle fişek gibi ateş edebilir miyim? Yok. Oğlum kayı hiç uğraşmıyor ki lan bunlarla. Ben bıraksam da bir şey değişmeyecek ama. Uy. Oku saplayamadık ama.
Evet, birden dörde kadar misyon oynayacağız. Her misyon böyle üç dakika sürerse güzel olur ama. Bunu da iyisini seç. Burada okumuyorum arkadaşlar. Çünkü yani çocuk olduğum için tam İngilizcem yok. Ne oldu lan? Biz neye tıkladık, Allah belamı versin. Evet, şöyle. Alalım şöyle. Dediğim gibi artık Stick War Legacy kanalıyız. Stick War Legacy'den başka bir şeyler de çekeceğiz ama öyle çok fazla. Bunlara da bir şeyler çağıralım mı lan? Bunlara bence bir iki tane altın spartım, bir tane de senden çağıracağım. Güçlüyüz. İyi. Kesinlikle kendimi güçlüyüm sizlerin. Lütfen küfür etmeyin. Şimdi şöyle bir büyücüyü bas. Bastık büyücü. Bir tane bir tane büyücü gelse biraz okçu bassak olur bence. Okçu var da yani kayıçı tek gitmez. Kayıçı hiç tek gitmez burada. Neyse. Kayıçı burada tek gitmez. Tamam tamam on kere aynı şeyi daha demeyeceğim de. Birkaç tane hiç olmazsa bir okçumuz olsun. Uy, üç yüz bastı. Hadi lan senden de üç yüz. Aferin. Aferin. İyi basıyorsunuz. Çok değil ya. Şöyle bir dört stack olmuş zaten. Oğlum mesela niye Spartanlar geri çekiliyor bu, bu minyonlar gelince? Bunların geri çekilmesi lazım bence. Minyonların öyle geride kalması lazım. Bir tanesini bana ver. Şöyle yapalım. Bak okçular çok önden gidiyorsunuz. Kaç bile sizin yüzünüzden. Allah. Kaçsın işte. Kaçmış. Kaçmış hemen. Hemen kaçmışlar. Tanklayacağım ben. Lan minyonlar siz biraz öne geçin. Oğlum siz niye bana sadece ateş ediyorsunuz? Neyse şöyle tanklayalım biz. Takviyelerin çağırdığında zınk diye bir tane atarız zaten mızrak. Uf, çok güzel büyü basıyor bu iyice. Çok iyi vuruyor. Vuruyor vuruyor da az vuruyor. Hadi bir tane daha büyü. Hadi oğlum ya çabuk yakın siz de. Altın Spartan vuruyor otuz beş hasarlı. Anlamadım. Lan dur lan, zınk yapamadım. Zınk. Allah belanı versin senin gibi zınk. Al sana lan. Ya gide gide madenciyim de gide gide. Zınk. Oğlum hiç ananı ya kuleye vurmuşuz. Koskoca şey kuleye vurduk mızrağı. Gide gide. Oğlum sizin hiçbir şeyiniz yok ya. Bunların bir şeyi var mı sizce? Var lan oğlum, bayağı şeyler varmış. Atak lan atak oğlum. Oğlum bir dakika lan, büyücünün ağrı bu kadar azaldı. Allah size kafa. Niye yaptığınız?
Hayır oğlum sen de o kadar derine dalma salak oğlum salak. Öleceksin öleceksin. Allah belanı versin. Niye büyücüye dalıyorsun? Ay lan zınk saldırısı. Lan büyücüyü kestiler. Oğlum siz kimsiniz lan? Büyücüyü kesiyorsunuz. Dur bakayım ben seni bir alayım şöyle zınk. Evet. Kolay oldu. Böyle zınk diye bir tane koydum muydu zaten gidiyorlar. Şimdi gün batımı saldırısından kurtulacağız. Ambush. O Boss, Snowdrop ve Archidonlar var karşımızda. Insane seçtik. Yani. Evet bunlar var. Oğlum bir de Max olmayanı varmış. Sizce bunlara karşı ne çağıralım? Ne diyorsunuz? Bir tane benim kontrolümdeki altın Spartan. Bir tane de Kaicho. Bence böyle bir oldu. Çok kötü olacak. Biz çok kötü olacağız ama bunlar değil. Hadi hadi gel sen. Bir şey yapmazlar sana. Zınk saldırısı al sana. Oğlum lan lan tek yedi. Yeniden başlat. Tek yedi lan. Oğlum ben bizim direkt zınk yaparım. Ulan oğlum hemen tek yedim lan. Lan ben sanıyorum bu güçlüdür oğlum, bunun güçlünün G'si yok lan bunda. Al ok, al, attık okumuzu al sana. Oğlum bunun canı hiçbir şey değilmiş ki ya. Hiçbir şey beceremiyor ki bu. Tamam hadi hasarın güzel. Ananı vurayım. Zınk. Kafa. Oğlum kafa yedi bir şey olmadı lan. Karşıya kaldı. Olsun lan. Hayır gelin lan şimdi bana karşı. Ananı çok vuruyorlar, çok vuruyorlar. Çok vuruyorlar. Heh, şimdi sıçmadım lan o sizin ağzınıza. Alın lan. Hayda bunlar bizim ağzımıza sıçtı. Lan dur lan ne varsa çağır. Lan ah. Morancı bir şey yapmasın. Ver lan şunu. Siz istediniz lan bu zınkı. Zınk. Al sana lan. Güzel oynarım aslında da yani böyle çok eski de değilim. dört yıllık. Ulan kaçımız da gitti. Ama güzel zınk atlıyoruz ha. Oğlum tek yedi lan orada. Ulan orada ben o zınk. Burada arkadaşlar. Orada niye yeniden başlattın diye soranlar varsa oğlum adam tek yedi. Böyle sizin küçük bir mızrak yedi ya. Gold Rush. Gold Rush yapacağız. Allah. Evet. Archidons. Al bu Archidon. Sakın Archidon kullanabiliyorsun deme sadece. Heh. Büyük ihtimalle bir tane Archidon verecek bize bedava.
Bu arkadaşlar benim amacım şimdilik özellikle şeyler yapmak. Yani özellikle şey yapmak. Evet, dediğim gibi bir tane bedava veriyor. Ben bir tane kalça alayım kendime. Hatta dur bunu kestirtelim. Kalça alalım kendimize. Allah ben kaçıyorum aga. Al bakayım yedi. iki yedi. Allah. Lan hemen içine mi ateş etme? Lan ben al sana. Lan dur lan geliyorum. Aa zombi. Lan zombi görüyorlar, hemen çekiliyorlar lan. Al lan. Al lan. Uy, güzel tutturdum. Sadece şey basamıyoruz, okçu basamıyoruz. Demek ki karşıyı idealli kullanacağız. Neredesin lan? Gel, gel, gel. Allah sopalı çağırmış. Oo git lan. Git lan. Oğlum sopalı çağırmış o. Al lan. Ben şimdi sana dev çağırmaz mıyım? Sen ağzına tükürürüm okçu. Neredesin lan? Oğlum çok fazla lan. Madenci de. Aa! Oğlum madenciyi koydu lan. Lan oğlum şu arkada yine bir gidelim. Git git. Git. Al sana. Hemen kaçıyorum. Allah. Uy, aha. Sıçtım ben ağızlarına. Durun lan siz sizin madencilerinizi de yiyeceğiz. Gitgide güçleneceğiz. Spartan da çağır bir tane. Evet, at gibi koşanlarımız da geldi. Ha, bunlar böyle oyalasın biraz. Uy bismillah. Anam bana da kadar atıyor. Tam dağıtmaya hazırlanmıyor. Aa devi geldi. Oğlum devi görüyorlar, kaçıyorlar lan. Ne yapsınlar oğlum koskocaman şey. Gel ben Spartan'ı bir alabilir miyim? Aldık. Bir zınk yapacağım. Heh, gelin gel. Hepiniz bana. O zaman size bir eşref. Evet, ne yapmayı düşünüyorsunuz gerizekalı okçu bey? Allah. Madenciler zaten yanarak gidecek her türlü. Haydır lan. Haydır.
Hepiniz yanarak gideceksiniz burada. Atak gelin. Oğlum ama okçuyu güzel saplamışım ha. Bir tane daha büyücü ya da dur. Büyücü yerine Spartan. Yok Spartan. Oğlum bir karar veremedim. Heh tamam büyücü çağıralım. Oğlum büyücü varmış. E, Spartan. Bilmiyorum. Şimdi kalsın. E ne yapacağım? Dalga geç onu. Oğlum ne olmadı? Güzel takviye çağırdılar. Zınk! Allah vallahi bizim Spartan'a ihtiyacımız olacak gerekecek. Oğlum yani çok da işte bismillah bir anda devi karşıdan sandım. Ya oğlum bunlar hiçbir şey beceremez ha. Oğlum zaten ne? Oğlum sen bunun niye canı gitmiyor? Ha. Uy bak güzel oyun. Bir tane koydu. Evet işte zaten hem dördüncü misyon bitti. Hem de bence eğlendik. Neyse bugünlükten bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.